Herkese merhaba, ben iş güvenliği uzmanı Ömer Koçak. Bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz çokça istek alan bir konu. Kimyasalların depolanmasında iş güvenliği. Bunda iş güvenliği uzmanı olarak nelere dikkat etmeliyiz? İşverenlere hangi tavsiyelerde bulunmalıyız? Bunları toplamaya çalıştım. İnşallah kısa ve akıcı bir video olur. Şimdi bunu hazırlarken iki tane değerli kaynaktan faydalandım. Her ikisini de İSGLOJİ Facebook grubuna attım. Oradan doküman paylaşımı da yapabiliyoruz bildiğiniz üzere. Biri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın, ki en çok yararlandığım kaynaktır, Kimyasalların Güvenli Depolanması Rehberi. İkincisi de Kimyasal Güvenlik ve Emniyet Çalıştayı Sempozyumu, yine ÇASGEM'in bir yayını. Bunu da attım İSGLOJİ Facebook grubuna. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar ilk başta şunu belirtmek istiyorum. Ben burada bir kimyasal fabrikasının deposundaki kuralları belirtmiyorum. Yani büyük endüstriyel düşünmüyorum. Herhangi bir fabrikada, herhangi bir firmanın deposundaki kimyasalları düşünüyorum. Neden? Kimyasal fabrikalarında ya da özel büyük kimyasal depolarındaki prosesler çok daha fazla. Yani 10 dakikalık bir videoya sığmayacak kadar fazla. Şimdi her şeyden önce kimyasal depolama atım matrisine uygun olarak depolanmalı. Bunu açacağız biraz. İkincisi uygun sıcaklıkta depolanmalı. Bunları da MSDS'lerden alırsınız. Üçüncüsü sızıntıya karşı tedbirler alınmalı. Dördüncüsü yangın söndürme ekipmanları hazır bulundurmalı. Statik elektriğe karşı koruma sağlanmalı. Talimatlar ve yöre levhalar hazır bulundurmalı. MSDS dosyası hazır bulundurmalı ve elektrik panosunun depo dışında tutulması eğer mümkünse tavsiye edilmeli diye düşünüyorum. Bunları biraz açalım. Her şeyden önce kimyasallar usulün uygun olarak depolanmazsa ne olur? Maalesef Beyrut hala kendine gelemedi bu patlamadan sonra. 275 ton amonyum nitrat. Kıbrıs burası. Kıbrıs'tan böyle göründü. Daha fazla göstermeyeceğim. Yani hala Beyrut kendine gelemedi. Araştırabilirsiniz. Şimdi kimyasalların depolama matrisi var. Bence en önemli dikkat edilmesi gereken şey bu. Depolama matrislerine uygun olarak ayrıştırmalı. İlk yapacağım şey benim kimyasal depolama matrisini bilmek. Yani patlayıcı maddeyle ne depolanır, yanıcı maddeyle ne depolanamaz, oksitleyici maddeyle ne depolanır, ciddi sağlık tehlikesi ne zaman olur, aşındırıcı maddeyle ne depolanır, bunları bilmem gerekiyor. Yani bunların birbiriyle olan çapraz bağlantıları. Bunlara göre ayrıştırdıktan sonra beraber depolanamayanları, bu matrise göre depolanamayanları depolattırmamam gerekiyor. İş güvenliği uzmanı olarak bu tavsiye vermem gerekiyor birincisi. Ayrıştırdık. Tamam, artık şununla şu depolanabilir dedik. Peki o maddenin üzerinde neye dikkat edeceğiz? Bunu nasıl anlayacağız? O da MSDS'ler devreye girecek.
Talimatlar ve uyarı levhaları mutlaka kimyasal deponun olmazsa olmazı diye düşünüyorum. Uygun talimatlar ve uyarı levhaları kesinlikle depoya asılmalı ve bu konuda çalışanlara eğitim verilmeli. Göz duşları hazır bulundurulmalı ve KKD'ler, pardon şöyle koyayım. Şimdi KKD iş güvenliği uzmanının rehberlik yapması gereken bir konudur. Dolayısıyla özellikle mesela kimyasala uygun bir maske tavsiyesi vereceğiz. Bunun filtresi çok geniş bir aralık. Kimyasal maske filtresi. Hangi eldiven, hangi maske, hangi gözlük, bunların hepsini teker teker risk analizinde yapıp ortaya çıkarmamız gerekiyor ve işverene bu tavsiyede bulunmamız gerekiyor. Ve bir de göz duşu. Genel olarak yeşil genel kullanımdır göz duşlarında, mavi kimyasaldır. Ama hangi kimyasalda yeşile izin verebiliriz? Bu MSDS'ler var işte. Kimyasalın MSDS'lerini iyi okumamız gerekiyor. Ama kimyasalların %80'ini falan zaten size mavi tavsiye edecek. Yeşil küçük bir kısmı. Statik elektriğe karşı bir tedbir alınmalı tabii ki. Statik elektrik patlamaları maalesef kimyasallarla temas halinde çok olabiliyor. Bir tane örnek koydum buraya. Geliyor o tank boşaltırken o sürtünmeden kaynaklı bir patlama meydana geliyor. Allah'tan kaçabiliyor. İnşallah bir şey olmamıştır. Bir daha bakalım. Geliyor. O sürtünmeden kaynaklanan bir statik elektrik kıvılcımı oluşuyor ve patlama gerçekleşiyor. Bunun için depoya girmeden önce, daha sonra kimyasalların olduğu bir ortama girmeden önce şu bakır levhadan konulması ve elle nötrleme yapılması gerekmekte. Bunu da geçiyorum. Yangına karşı önlem tabii ki otomatik ve manuel yangın söndürme sistemleriyle alınmalı. Kimyasal depolarda ciddi anlamda yangın tehlikesi vardır. Bu tehlikeye karşı otomatik ve manuel yangın söndürücüler hazır bulundurulmalıdır. Hangi kimyasalınız varsa onların MSDS'lerine bakarak uygun yangın söndürücüyü seçip oraya otomatik ve manuel olarak yerleştirilmeliyiz. Sızıntı olursa ne olur? Bir kere her şeyden önce deponun zemini, eğer deponun zemini toprakla direkt temas etmemeli. Yani oradan bir sızıntı olduğunda toprağa akmamalı. Bu çevre mevzuatına aykırı. Bu şekilde delikli bir zemin. Sızıntı olursa da altındaki tavaya akmalı. Tavada rutin olarak boşaltılmalı. Bir de küçük sızıntılar var. Küçük sızıntı olduğunda da kimyasal emici petler artık çok moda. Eskiden talaş tozlarıyla falan toplamaya çalışırlarmış akan kimyasalı ama artık petler var. Çok da kullanışlı. Bunları yaptıktan sonra da bir soru: kimyasal sızıntı tatbikatı yaptınız mı? Ben çalıştığım kurumda yaptım arkadaşlar. Çalışanların çok fazla ilgisi oldu. Çünkü gerçekten bilmiyorlar. Bir tavsiye diyeyim size. Ben bunu nasıl yaptım? Hepinizin yakından tanıdığı İgi hocamız, yani Erkan Altun hocamız, Erkan abi de buradan selam olsun. Kendisinden ben şeyi sordum. Emici petleri nasıl temin edebilirim? Sizin firmanızda var mı diye. O da var olduğunu söyledi. Tatbikat konusunda yardımcı olabileceğini sordum. O da yardımcı olabileceğini söyledi. Firmama geldi. Hocamız gayet güzel bir şekilde Ertuğrul Bey ile beraber tatbikatlarını yaptılar. Ben de gerekli kayıtları tuttum. Çalışanlardan da genelde çok pozitif bildirim aldım bu konuda. Diyorum ve size bir örnek videoyla bitiriyorum. Çok kısa. Bunu Instagram'dan bakalım.
Firmanın kimyasal deposundayım. Buradaki çalışmalar benden önce yapılmış ve çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Her şeyden önce
İlk olarak burada ısı ölçülerimiz var. Belli bir santigrat dereceye gelince
yani oradaki MSDS'inde belirtilen maksimum şu minimum maksimum sıcaklıkta depolanabilir diye şeyler göreceksiniz, ibareler göreceksiniz. İş güvenliği uzmanı olarak ben bunu nasıl anlayacağım? Sallıyorum artı 20'den ya da artı 50'den fazla depolanamaz diye bir ibare varsa ona göre ısı ölçerimi koyuyorum. O ısı ölçeri de bir alarma bağlatmışlar. Yani diyelim ki 50 santigrat derece, 45 santigrat derece olduğu an otomatikman alarm veriyordu. Hemen biz gidiyorduk. O şeyi kendiniz belirliyorsunuz. Isı sıcaklığını.
otomatikman alarm sistemi devreye giriyor. Burada uyarı levhalarımız var birçok yerde. Manuel yangın söndürücümüz hemen buraya konulmuş. Bunun dışında burada kimyasallar en büyük risklerden biri de statik elektrik. Statik elektrik için hem burada hem de girişte nötrleme levhası bakırdan konulmuş. Bununla beraber elektrik panosu dışarıda tutulmuş gayet yerinde. Kişisel koruyucularımız ve MSDS uygun göz duşları burada. MSDS'lerimizin hepsi burada, talimatlarımız burada. Havalandırması da yapılmış ayrıca. İçeri girdiğimizde ilk dikkatimizi çeken delikli. Zemin delikli çünkü herhangi bir kimyasal sızıntı olursa çevreye karşı duyarlılık yapılmış, alta tava konmuş. Tavadan çekiliyor. Bütün kimyasallar kimyasal depolama matrisine uygun olarak, MSDS'lerin ve kimyasal depolama matrisine uygun olarak depolanmış. Diğer ilave tedbirlere baktığımızda otomatik yangın söndürme sistemleri kurulmuş. Yangın algılama dedektörü kurulmuş. Lambalar exproof olarak çizilmiş. Bu da çok mantıklı.
Bu önemliydi.
En son olarak da ilk girişte yangın topları konulmuş. Yangın topları da biliyorsunuz son 5-6 senede çıkan bir yayılan daha doğrusu bir teknoloji. Havalandırması gayet yeterli. 3 yerde havalandırma verilmiş. Gayet güzel bir çalışma olmuş. Firma yönetimimize çok teşekkür ediyoruz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Merhaba, şu anda hizmet vermiş
Şuna alayım. Genel olarak kimyasal depolara dikkat etmemiz gereken hususlar bu şekilde. Örnek bir depoyla da kapatmış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.